Oyun TR'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Akif. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Bedwars çekiyorum. Hangi şey olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar bayağı bayağı bir zamandır video gelmiyordu. Yani bayağı diyemiyorum artık çünkü bayağı bir zaman var oldu. Arkadaşlar çekemiyordum ve burada tamam. O yüzden ne diyeceğim ki ben? Ne konuşuyorum? Şuradan ben bir bakayım. Purple. Yani purple. Evet arkadaşlar. İngilizceyi söktüm. Peki daha iyi. Mor takımdayım. Orange. Niye aklıma orange geldi ki? Şimdi aha bu bizden. Aha bu da. Aha şu da. Bak ben oraya gidemiyorum. Hayır. Allah ne oluyor ya? Ana. Bu nere? Çok güzel. Hehe. Böyle görüp. Aha. Bu kim? Bilmiyorum. Hemen başlayalım. Bura şeyli olan kısım. Tamam, anladım. Düşer miyim? Yok, düşme. Arkadaşlar çok fena oyun. Suyu. Renderler full kapalı. Olmasın, biraz hafif açalım. Da oyun. Tamam. Oyun diye bir şey kalmamış. Demir. Ve şuraya demir. Tamam. Şimdi şu an yol yapın. Aa, Türk. Yatak. Ben yaparım. Yol yapıyor adam. Akıllı. Yatağı yapacağım ben. Zırh at bari. Zırh. At. Niye yazdım ya? Niye yazdım? Ha, tamam. Yatağa ben gideyim yapayım. Şöyle yavaş gidiyor adam. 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 Tamam, çok abarttım. Şimdi şuradan şöyle ben bir 36 blok çok az. Böyle niye tek tek alıyoruz ki? Şöyle bas. Şunlardan da. Şunlardan da. Şunlardan da. Sonuncuyu da ondan yapalım. Ben gideyim yatağa.
Yatağı yapayım. Ne de bırak ne yaparlarsa hepsinde bana ne. Beni ilgilendirmiyor onlar. Bana ne. Hemen ne yaptığımı bilmeden şunları yerleştireyim. Koy. Oha. Ne yaptım lan? Ne oluyor? Şöyle geçeyim. Bunu üstüne koydum. Hop koy. Bunu da koy. Bunu da koy. Aha bunu da. Şöyle renderleri bir açayım da. Oyun kasacak ama ne yapayım? İleriye göre mi? Kasmadan da bir şey olmaz yani. Demirlerle almayın lan. Demirler benim. Ben çalışıyorum, siz ne yapıyorsunuz? Allah. Aynen demirler alayım. Ah aldı. Aldın. Demirleri aldın. Aldın. Ben adamım. Ben düşerim. Ama bana bir şey olmaz. Çünkü üstümde hiçbir şey yok. Nereye düştü salak. Arkadaşlar videoyu tutacağım, geleceğim. Geldim arkadaşlar. Şuradan hemen. Uuu, chestler var. Chestlerde bir şey var mı? Yok. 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 Hiçbir şey yok hiçbirinde de. Ama ben açım. Yemek atayım bari. Yemek. Öleceğim yoksa. O adamlar şeyden ölür. Aha ben altın. Altın. Al. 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 1. 3. Bir tane daha. 4. Başka var mı? Yok. Git git. Git git. Arkana bakmadan kaç. Hadi düşmezsem iyidir. Şu blokları kullanayım. Ah. Hadi yapma. Çok baklanıyor. Tamam. Tamam. Arkadaşlar kılıç mı? Ya yok mu diyeceğim. Tabii ki de yay ve ok. Hadi 6. 6 tane olmuş. Evet. Hemen direkt kendime yemek alayım. Nasıl yaptım? Şöyle bir tane yemek alayım. Öleceğim yoksa. Tamam iyi. Giy şunu.
Tamam. Kendime yay ok alayım. Yay ok. Kendime zırh çekemiyorum. Birkaç tane bayağı bir gerekli. 8 oldu. Aha adam. Bunu öldürmeliyim. Hayır. Ok almamışım. Aldım ya ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bug'lar. Çok iyi bug görüyorum. Hadi. Öldürmeliyim. Adam öldü herhalde. Ben buraya koruyacağım. Yani yoldan getirtmeyeceğim de şu renderlığı full açayım. Çok kasacak. Ha, renderlığı herhalde açık şu an. Ben şu parlaklığı açayım. Arkadaşlar nasıl görüyorsanız yazın. Şu an daha iyi görüyorsunuz kesin. Bunu ben de biliyorum. <laughs> Çünkü ben de şu an daha net görüyorum yani bir şey demiyorum. Bütün kıyafetleri almışım. Aferin. Aa, 4 tane, 2 tane daha. Aman 3 tane mi herhalde. Hadi 5. O bizden herhalde. Aynen bizden değil. Bizden değil o abi. Abi sen bizden değilsin. Atamıyorum ya. O gitmiyor. Ne oldu sana? Şöyle bir yapalım. Ah. Olmayacak. Olmayacak abi. Git öldür ya. Öldür. Düşme. Öldürün düşme sen de. Tazmanya. Aha geliyor. Aha da geliyor buraya. Aha da geliyor. Ne yapacağız? Allah ben direkt kendime hemen bir kılıç alayım. Şimdi durarsam belki beni göremez. Bizim adam öldürmüş. Ya da bizim adam onu öldürmüş. Anladım. Aynen bizim adam ölmüş. Ah olsun. Ya sen ne yapıyorsun burada ya? Sen niye varsın? Hiçbir işe de yaramıyor zaten. Vurayım mı lan sana? Al. Git. Allah Allah. Ama hareketler çiziyorsun. Nasıl atayım? Atın yok. Atın yok. Allah Allah. Git al.
Tamam. Altın. At. İnanayım ben de. Öf. Al. Sen 154. Al sana demir. Al sana demir. Demir kafa istemiyorum. Vermem. Vermem. Bana ne? Alabilirsin diye yazayım. Allah. Allah yok dünya dünya. Al bilirsin. Arkadaşlar Türkçem. Beni Türkçe hocası duysa herkese burasım geliyor. Aha aha. Hadi hadi hadi. Hadi indir. Aa, adam hareket etti. Vallahi bizimki mal. Uuu. Uuu. Lafımı geri alıyorum. Bizimki mal değil. Şuradan odun alayım. Ha, odunu. Hani o zaman odun alınmıyor. Sonra şey. Şöyle. Şöyle yapalım. Ne yapalım? Uf, bayağı bir şey. Ben şunlardan alayım o zaman. Kartopu aldım arkadaşlar. Sanki yarar oldu. Al kartopu atayım. Kartopu atıyorum lan. Ha. Oha. Şöyle bir anda gitti. Maşallah. Arkadaşlar size galiba videosu gelecek diyorsanız gelmiş. Tabii arkadaşlar istiyorsanız yorumları atarsanız ben çekerim tabii, sıkıntı yok. Aha bir adam gelmiş. Hoppa. At şunu. Onu vurmadı herhalde, at. Şöyle vurup atıyorum ben. Aynen. Şöyle bir tane atayım da. Yeter, daha atmayayım. Ben buranın görevlisiyim. Ben gideyim de. Bedin yatağa gitmiş. Red'in. Yanlış söyledim. Arkadaşlar ben üstümdeki önemlileri... Aha.
Abi bu ne? Oyun bitti mi? Arkadaşlar ben yeni bir tane hemen ayarlayıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Ama bu kısa olacak herhalde. Hatta videonun yarısında bile durdurabilirim. Arkadaşlar eğer beğendiyseniz like atın. Ve abone değilseniz abone olun bence. Bence diyorum tabii. Bence çok beğendiyseniz. Arkadaşlar abonemiz 100 olunca size ne yapacağım biliyor musun? Skywars çekeceğim. Tabii ki de Hunger Games çekeceğim arkadaşlar. Ben biliyorsunuz ben çok iyi, hiç iyi oynamıyorum. O yüzden onun şeyini Hunger Games çekeceğim. Hiç oynamadığım için. Ve Türk var mı diyecektim ki good luck yazdı. Bu ne? Good luck yazdı kim? Bakayım. Ha, adamın bize yazıyormuş. Türk var mı yazıyor? Türk. Arkadaşlar Hunger Games'te iğrencim biliyorsunuz. Tabi bir kere Hunger Games videosu çekmiştim arkadaşlar. Oradaki iğrençliğimi anlamışsınızdır tabi izlediyseniz. İzlemediyseniz de hemen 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 izleyin arkadaşlar. 35 kalay. Hoppa hadi hadi hadi. Ne ben açıkacağım. Ben şunu yiyeyim. Abi. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Başka adam yok mu? Sadece bu kız mı var? Kız varsa yandık. Aynen sadece kız var. Bir de arası arkadaşlar çok fena bug oluyor. Adamlar görünmüyor. Kendi takımınızdakiler tabi. Bunlar görünmüyor arkadaşlar. Ben çok sinir oluyorum yani. Hiç sevmediğim bir şey. Bazıları da hack yapanlar var. Hackleri de sevmiyorum. Benim takımda olsa bile arkadaşlar siz video izliyorsanız bizi ne ya? Beni izleyip hack yapan varsa bu kötü alışkanlıktan direkt geçin. Arkadaşlar hack yapınca ne oluyor ki? Oynayabilirsin, oynayamayabilirsiniz. Aynı benim gibi Hunger Games oynayamayabilirsiniz. Ama illa bunu hack yapacaksınız diye anlamada gelmez. Çünkü bayağı az önce ne yaptım? Bayağı bir adam, ben buraya boşuna harcıyorum. Bayağı bir adam hack yapıyor. Bunu biliyorum. Çünkü ben az önce oynadığımda bir adam uçuyordu. Siz videoda fark ettiniz mi bilmiyorum ama görmemiş de olabilirsiniz. Görünmemiş de olabilir. Ama o ara bir şeyler oldu ve adam arkamda olamadı lan.
Heh. Arkamdaki adam uçtu. Bizim takımdan değil. Bizim takımdan olmasını da istemem. Hiç istemem bizim takımdan hack. Oluyorsa adam gibi oynasın adam. Hack yapacaksa da oynamasın daha iyi. Allah. Şöyle alayım. Ben yatağı korurum. Bu kesin diamond yaptı. Aynen. Hiç sevmem seni. Artık seni sevmiyorum. Ha ha, zaten sevmiyordum ki seni. Hop hop şöyle al. Hop al. İyi bir alalım. Arkadaşlar. Al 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 al. Gitsin o ne yapıyorsa hepsinden. Altın bile almayacağım. Yatağı koruyacağım dibine kadar. Ölüm ölüsü. En iyisi ben konuşmayayım. Ölüm yiyen. Ölüm yiyene. Ölüm yiyene. Arkadaşlar oradaki yeşil sıfır var ya. Hem yazı da sıfır. Şey de sıfır ya. Buradan gelemezler zaten de. İşte o her zaman öyle kalacak. Yani hiçbir zaman bizim yatağımız gitmeyecek. 5 dakika. Ana yatak gitti. Tabii ki de gitmeyecek. Arkadaşlar gitmeyecek. Yatağa götürmem. Bir kere yatağa ihtiyacım varsa kendim koyun kırparım, yün yaparım. Ve yatağımı yaparım. Survivor'ı söyleyeyim. Ezan okunuyor. Bak arkadaşlar ezan okunuyor. Aziz Allah diye. Dediniz mi? Bak ben duymadım. Bir daha deyin o zaman. Ben duymadığım için bir daha diyeceksiniz. Anlaşıldı mı? Dediniz mi? Dediyseniz tamam. Ben de şöyle bir zıplayayım. Ve ölüyorum. Niye öldüm ben? Uy demir. İyi iyi. Al al yedi. Ha ha. Şunu alayım da. Hı. Hemen ben şuradan az önce burada bir kat çok iyi. Arkadaşlar hemen geldim. Arkadaşlar video bu kadar sürecek. Şu an ne diyeyim biliyor musun? Tekim. Ben teklikten sevmem. O yüzden sonradan çıkacağım. Zaten video durdurduğum an bilmiyorum ne olduğunu ama biz Allah aa düştüm. Arkadaşlar videoyu bitiriyor. Ben siz like atmayı unutmayınız ve güle abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Güle güle bay bay.